Türkiye'de en çok satılan motorlu testere markası Stihl'in sunduğu Ormancı programı devam ediyor.
Evet değerli izleyenler, şimdi 3. istasyondayız. Diğer iki istasyon baltayla gerçekleştirildi. Kendine özel bazı teçhizatları vardı. Şimdi burada makine kullanacağız. Evet Gökhan Bey, 3. disiplinimiz nedir?
Üçüncü disiplinimiz stock saw. Bu disiplinde detayları Bart'a soralım. Biraz o anlatsın. So Bart, can you just tell us briefly the discipline? 10 santimlik alanda iki tane cookie dediğimiz parça kesmeye çalışıyoruz. Kullandığımız Stihl MS660 motorlu testere.
Testerenin özellikleri nedir? Yani hani belli çap olarak ya da güç olarak hani hep bu makine mi kullanılır bu disiplinde?
Evet, hem antrenmanlarda hem de dünya şampiyonasında Stihl MS660 kullanıyoruz. Şampiyonanın klasik motorlu testeresidir bu.
Evet. Burada bir araya girmek istiyorum. Bu TİMBERSPORTS Dünya Ligi'ne paralel olarak Türkiye'de de TİMBERSPORTS Ormancı Ligi yapılacak ve burada Ormancı Ligi'nde başarılı olan takıma bu makinelerden hediye edilecek. Bu da yarışmanın ödül kısımlarından bir tanesi. Bunu da belirtmek istedim. Evet.
Arkadaşımız burada size bir demonstrasyon gösterecek ama onu göstermeden önce güvenlikle alakalı kısmını hemen kısacık söyleyeyim isterseniz.
Bir arkadaşımızı tanıyalım. Evet.
Üstünde bir koruyucu pantolon var. Bu özel bir pantolondur. İçi liflerden oluşan. Motor testere herhangi bir şekilde üzerine geldiğinde makineyi kilitleyen bir tekstil. Aynı şekilde gözlerini koruması için bir gözlüğü var, iş gözlüğü ve kulaklarını koruması için de kulaklığı var. Bu teçhizatı kullanmazsa hem antrenmanlarda hem eğitimlerde hem de şampiyonalarda diskalifiye olur. Önem verdiğimiz konulardan en önemlisi güvenlik.
Evet. Bu disiplinde Türkiye'yi temsil eden arkadaşımız. Onu tanıyalım hemen.
Adım Murat Demir. Simav Kütahya 1985 doğumluyum. Yarışmaya internet aracılığıyla katıldım. Yazın yapılan Türkiye Şampiyonası'nda iyi bir derece elde ederek Norveç'teki Dünya Şampiyonası'na katılma fırsatı yakaladım. Norveç'te ülkemizin bayrağını gururla dalgalandırdık. Hedefimiz takım arkadaşımla beraber Dünya Şampiyonluğu. Takım arkadaşlarım hayalet gibi kesim yaptığım için bana Casper lakabını taktılar.
İşte zımbırtımız.
Okay, everybody ready? Timer's ready. Contestants ready. 15 seconds to warm up the saw. Hand to the wood. Cut that. Go.
3, 2, 1, go! Both cuts are good.
Değerli izleyenler, şu anda Türkiye elemelerinde gerçekleştirilen son disiplinde gene Gökhan Bey'den dinliyoruz. Evet Gökhan Bey.
Evet, son disiplinimiz single buck. Bir tane cross cut testere var. Önümüzde yaklaşık 2 metre. Normalde orman işçilerinin bundan 40-45 sene önce çift taraflı kullanmış oldukları bir testere bu. Yarışmaya özel şekle ve tasarıma getirilmiş ama bu testereyi sadece bir atlet kullanacak. Tek bir cookie alacak bu sefer. 46 santimlik bir ağacımız var bu sefer. Yine kavak ağacımız var. Fakat bu disiplinde ikinci bir atlet yardımcı olarak bulunuyor. Bu atlet hem yağlama yapacak hem de bir saplamayı yaslayarak diğer yarışmacının hızlı bir kesim yapmasını sağlayacak.
Bu 2 metrelik testereyi kullanmak çok kolay değil. Yani 2 kişilik bir testere dediniz ama tek kişi kullanacak.
Evet. Evet.
Biraz testerenin özelliklerinden bahseder misin? Çünkü çok alışılagelmiş bir diş yapısı yok bunda.
Doğrudur. Bu crosscut testere yaklaşık olarak 2500 avro değerinde. Dünya Şampiyonası'nda kullanılan testerelerdeki dişlerin her biri 10 santim Yüksekliğinde ve özel olarak çift taraflı bileylenmiş testereler. Bunlar elle tek tek bileyleniyor ve şampiyonaya hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi montajlı bir sapı var. Bu sapı isterseniz metal, isterseniz ahşaptan kullanabiliyorsunuz. Ve zaruri olarak tek kişi kullanacak. İki taraftan da kullanabilmenize rağmen.
Evet. Şimdi bu disiplinde iki kişi anladığım kadarıyla hazır hale geldi.
Evet. Evet.
Biraz arkadaşlarımızdan bahsedelim. Nedir bunların?
Arkadaşlarımız yine Türkiye takımında 2012 Türk takımında olan arkadaşlar ve bu disiplini Dünya Şampiyonası'nı Norveç'te gerçekleştiren arkadaşlar. İlk zamanlamaya Hüseyin çıkmıştı. Arkasından da İngiltere ile karşılaşmamıza minik Alparslan çıkmıştı. Birbirlerine yardımcı olacaklar burada da. Dünya Şampiyonası'ndaki en iyi derece 11 saniyelik bir derece var burada. Bizim derecelerimiz de 24 saniyelerde en iyi yaptığımız. Bu disiplin aslında bizim hızlıca geliştirmemiz gereken en önemli disiplinlerden bir tanesi.
Türk takımı herhalde uzun zamandır el testeresi kullanmıyor. Biz çünkü çok yaygın motoru testere kullanan bir ülke haline geldik.
Evet.
Belki o yüzden zorlanıyorlardır.
Evet, normalde çok kullanılan bir alet değil artık. Dediğim gibi 40 sene öncesinde ormancıların kullandığı bir testere bu.
Evet.
Ama yarışma bu disiplini gerektirdiği için bunu da başarmak zorundayız.
Bizim takımımız şu anda belirtilen şampiyona rakamının iki katı üzerinde biraz daha yoğunlaşacağız.
Aynen öyle, evet.
Evet, okey. <clears throat>
Ladies and gentlemen, we need the judges. A big hand for the judges. Austria, Canada, Czech Republic, Vive la France, Germany, Great Britain, Hungary, Italy, New Zealand, Poland, Samoa, España, Sweden, Switzerland, USA, Australia, Norway.
İsmim Hüseyin Aldı. 01.05.1988 Denizli Tavaş doğumluyum. Pamukkale Üniversitesi'nde beden eğitimi öğretmenliği 3. sınıftayım. Bu yarışmaya yerde bulduğum bir el ilanıyla başvurdum. İlk başvurduğumda herkes dalga geçti. Ya öyle milli takım mı olurmuş? Ama sonuçlarını görünce herkes benim yerimde, birçok insan benim yerimde olmak istedi. Türkiye Şampiyonası'nda ikinci oldum ve ikinci olduktan sonra Norveç'e gitme hakkını kazandım. Ve Norveç'e gittiğimizde de yine Murat arkadaşımın söylediği gibi iyi bir derece elde ettik. Önümdeki hedeflerimi bu spor sayesinde en azından belli bir ünvan kazanarak hedeflerime doğru ulaşıyorum. İnşallah ileriki zamanlarda her şey daha iyi olacak.
Adım Alparslan Balaban. 04.05.1991 tarihinde İnegöl'de, Bursa İnegöl'de doğdum. <clears throat> Mesleğim hayvancılık. Normalde köyde kışlık odunlarımızı kendimiz yapıyoruz. Ve onun nedeniyle de amcam İstanbul'da oturuyor kendisi ve reklamlarda gördüğü için Timber Sport'u beni de elemelere yazdırdı. Ve geldim, başarılı oldum, elemelerden geçtim ve 2012 Norveç Dünya Şampiyonası'na katıldım. Orada da derece yaptık Türkiye olarak ve başarılarımızın devamını istiyoruz arkadaşlarla beraber. Bana bu şampiyonada minik lakabını taktılar ve 2013 yılında da dünya şampiyonuna adım adım yaklaşmayı diliyoruz.
Timers ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go!
Ben Murat Acar, Samsun Vezirköprü doğumluyum. 19 Mayıs Üniversitesi'nde beden eğitimi bölümünde okuyorum. Milli judocuyum. Soracak olursanız bana neden milli judocusunda TİMBERSPORTS yaptın? İlgimi çekti. Bir gün antrenmandan çıktığımda okulun kapısında gördüm ben bu broşürü. Hani ülkenin bütün branşlara ihtiyacı var ve ben de bu alanda kendime yakın gördüğüm için. Çünkü biz Türk'üz, doğuştan balta kullanmasını biliyoruz. Ve böyle bir organizasyonda neden bizim de bayrağımız olmasın düşüncesiyle bu yarışmaya katıldım. Türkiye Şampiyonası'na girdim. İstenilen sonuçları elde edemedim. Ama canı gönülden milli takımımızı destekledim. Buradaki bize emeği olan bütün herkese teşekkür ederim.
Ne oldu oğlum, bir tane daha kesmedi. Bakın buraya kokuyor. Buraya olmuş.
Bunda kopamıyor. Uzanamıyor da. Evet. Bu sanki böyle kollar alıştırmak
Evet değerli izleyenler, Stihl Timbersports'un birinci bölümünü az önce gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde çektik, aktardık sizlere. Bu yarışmanın disiplinleri hakkında sizlere bilgi verdik. Bundan sonra her iki haftada bir bu disiplinler çerçevesinde Türkiye elemelerini sizin ekranlar vasıtasıyla sizlere aktarıyor olacağız.
Şu anda yanımızda Türkiye Şampiyonası'nda 2012'de Türkiye'yi temsil eden takım bulunmakta. Onlarla beraber kapanışı gerçekleştiriyoruz. Onlar yine 2013 elemelerinde yer alıyorlar ve bu 2013 içinde de mücadelelerini gerçekleştirecekler. 2013 elemelerini ve Türkiye Stihl Timbersport Ormancı Ligi'ni 2 haftada bir sizlere aktarmaya çalışacağız. 2 hafta sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Türkiye'de en çok satılan motorlu testere markası Stihl, Ormancı programını sundu.